Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Who's Your Daddy oynuyoruz ve ikinci bölümde olaya kaldığımız yerden Sarp Atilla ile birlikte devam ediyoruz. Sarp'cığım hoş geldin. <laughs> Oğlum sen yine tribe girdin bak. Neredesin lan sen? Terbiyesiz. Ha? Seni yaramaz çocuk seni. Seni inançsız seni, gel buraya. Aa, bacak, bu ne? Oha! Arkadaşlar. <laughs>
Bulamazsın.
Neyi bulamazsın ama bacakları dışarıda.
Nasıl dışarıda ya?
<laughs> Oğlum şu tipe bak.
Ulan ben
Seni terbiyesiz seni. Seni... Lan nasıl çıkıyorsun lan? Ya Allah aşkına bu kapılardan falan geçiyor. Başlayacağım senin bakın ha. Terbiyesiz. Ah! Nereye gitti lan?
Aa.
Allah cezanı vermesin. Neredesin oğlum? Neredesin lan? <laughs> Neredesin lan?
Aa. Bulamayacaksın beni.
<laughs> Oğlum neredesin? Terbiyesiz.
Bulamazsın, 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 bulamazsın.
Terbiyesiz neredesin? Bulacağım seni. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım oğlum.
Bulamayacak.
Seni bulacağım oğlum. Oğlum be. <laughs> Bu ne ya?
Ama arabayı on bin milyona yaptım.
<laughs> Artist çocuk ya. Neredesin lan?
Abi saklanıp bulamayacaksın beni.
Abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen yukarı falan mı çıktın oğlum o havalandırmadan? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ha? Neredesin lan?
Abi mutfağa gel.
Neredesin?
Mutfağa gel.
Geleyim abi.
Mutfak kapısından gir, onun sağındaki kapıdan gir bakalım.
Öyle mi? Bir dakika lan.
Gel baba gel.
Terbiyesiz. Oğlum bir şey mi içtin lan?
Gel gel.
Ya terbiyesiz bak şimdi tokatlayacağım oğlum seni. Sen...
Mutfaktan girdiğinde sağdaki kapı.
Öyle mi? Bakayım mı? Oha! Bir dakika.
Abi.
Dur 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 dur. Neredesin?
Abi.
Oha!
Baba sen ne istiyorsun?
<laughs> Sarp'ı, Sarp'ı tuvalette yakaladım arkadaşlar. Sarp'ı tuvalette yakaladım. Oha! Lan çık oğlum! Çık lan!
Bunu baba.
Lan ben, ben bir dakika dur. Allah cezanı vermesin sana lan. Yiyecek getirecektim ya. Burayı ben yapamam.
Abi ne giydi? Ben tuvalete düştüm, üstüne kapağı çektim.
Terbiyesiz ya. <laughs> Adam kazandı arkadaşlar. Şimdi biz bebek mi olacağız abi?
Abi yalnız çok güzel öldürmedin mi kendini?
Ya tuvalette öldürdün ya. Terbiyesiz.
Ne yapıyorsun bakayım sen?
Evet.
Neredesin baba?
<laughs> Oğlum senin o baban kim lan?
Benim ağababam kim? Sen nereye geliyorsun bakayım ha?
<laughs> Öbüdü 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 öbüdü. Oğlum bu kilit ne işe yarıyor? Lan hop! Babacım sen öldüreceksin bizi burada ya. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Tekliğe geleceksin. Tekliğe geleceksin. Tekliğe geleceksin.
Sen nereye gidiyorsun bakayım? Bizim odamızda ne işin var?
<laughs>
Bak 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 hareketlere bak bak.
Bir dakika ya. Şşt, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şşt, alo, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Oğlum gel bezini değiştir gel.
<laughs> Oha! Görüyor musun?
Ya yemek ya.
Herkes görüyor musun? O düşmüş. Bir dakika. Ulan oğlum bu ne ya?
Kapa kapa sen bunun içinde kal.
Ya şimdi, şimdi, şimdi göreceksin sen.
Gir içine gir içine.
Şimdi göreceksin. Terbiyesiz sen.
Dur biraz.
Nereye geleceksin sen?
Ben seni gömleğinle ve engelleyeyim.
Dur bakayım burada ne var? Burada ne var? Oo, ne gömleği lan?
Pislik kim deme.
Ne gömleği lan? Ne gömleği? Oh, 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 oh.
Git abi.
Oh, mis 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 mis. Mis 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 mis. Oğlum.
Değil mi onları?
Mis. Ne oluyor?
Canı düşüyor ya.
Oh, mis gibi. Mis gibi. Mis gibi. Mis gibi. Taklaya geleceksin sen.
Gel buraya gel buraya.
Taklaya geleceksin oğlum.
Seni gıdıklar.
Taklaya geleceksin. Dur oğlum dur dur dur. Ha, ha, şey var lan.
Gel gel.
Bir dakika dur. Ya verme oğlum bir dakika ya.
Aa.
Ya vermesene ya.
Aa.
Terbiyesiz. Aldın mı boruyu?
Nereye gittin sen?
Aldın mı boruyu sen? Aldın mı boruyu?
Ya ne oldu? Sen nereye giriyorsun lan? Tamam kafanı kapattın nasıl gireceğim?
<laughs> Öyle mi canım?
Hayır, hayır, hayır.
Oo, mis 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 mis. Oo, harika harika harika. <laughs> Alo, taklaya geleceksin.
Gel buraya, gel buraya. Neredesin bakayım?
Oh, mis gibi.
Oha!
<laughs>
Bak!
Ya Allah cezanı vermesin oğlum, bir dakika ya. Ya bir dakika ya.
Söyle bakayım.
Ya bir dakika oğlum ya. Oo, güzel kaçtım. Güzel kaçtım. Oh, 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 oh. <laughs>
Nereye kaçıyorsun abi?
Oh, temiz.
Et yaptın.
<laughs>
Hayır hayır. Aa burada ya orada orada bir ya.
Takliye geldin sen.
Hayır.
Sen takliye geleceksin. Oh. Oh, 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 oh.
Dur dur dur. Biraz et pişireceğim senin için. Bekle.
Dur. Bir dakika ya, bu, bu şey e, çatal yavaşlatıyormuş bak arkadaşlar. Baya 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 şeylerde bulunmuşlar.
Abi et, et pişiriyorum.
Yardımlarda bulunmuşlar. Pişir yavrum, pişir sen daha.
Hakikaten. Ben bir canımı.
<laughs>
Ya.
Taklaya geldi. Baby win.
Oğlum ya. Niye kendini öldürüyorsun ya?
<laughs> Ulan Sarp. Sarp seni Sarp seni Sarp seni tuvalette nasıl yakaladım Sarp?
Ya tam yemek getiriyordum ya. Et pişirmeyi öğrendim ha. Etle vuracak. Vay ya. Sana etle vuracaktım. Et, et pişirmeyi öğrenmiştim ya.
Dur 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 dur. Ben sana bir dakika yapacağım şeyi iyi biliyorum ha. Dur bakayım.
Sen beni zor bulursun.
Neredesin abi? Bir dakika.
Ha.
<laughs> Sen sana oyuncak aldım gel. <laughs> Sen sana oyuncak aldım. Sen sana oyuncak aldım. Neredesin lan?
Ne oyuncağım ama?
Gel. <laughs> Al sal. Sal sal oyuncak aldım.
Baba. Benim yaptığım komik ne?
Gül tokuyor. Ya bu nasıl psikopatayım be? Ya Allah cezanızı versin. Nasıl bir oyun yaptınız oğlum? Gel buraya gel gel gel. Neredesin lan? Ah!
Adam beni bir böyle dövüyor ya.
<laughs> Allah bir dakika dur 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 dur.
Ayıp be.
Burada başka bir şey var mı? Neredesin lan?
Şöyle bölelim mi?
<laughs> Ya Allah aşkına. Oğlum neredesin?
Ha, ben beni bir böyle döven babanın yanında bir, bir kadın daha duruyor.
<laughs>
Adam bir dakikada arkadan gibi.
Gel buraya, gel buraya. Dur oğlum, dur, dur. Dur gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Al şunu ya, al şunu ya, terbiyesiz. Terbiyesiz küstah seni. Nasıl bir çocuk oldun sen? Nasıl bir çocuk oldun sen?
Ulan sen nasıl nasıl baba oldun lan?
<laughs>
Benim ya.
Abi. Dur dur dur. Neredesin lan?
Oo şöyle bir
Lan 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 lan. Allah bir dakika dur. Ya abi şunu ye, şunu ye, şunu ye, şunu ye.
Oo.
Sana et pişireceğim dur.
Şöyle bir fırına
Lan oğlum bir dakika. <laughs> Gel buraya. Lan ne yapıyorsun oğlum? Ah bir dakika dur. Dur. <laughs> Çıksana oğlum.
şöyle bir
Lan nereye gidiyorsun? Dur sana et pişireyim dur.
şunu başlat bakayım.
Lan dur şunu pişir.
Bu ne? Gel baba.
Lan pişir şunu. Aha pişir.
Al baba, al baba.
Oha ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ver şunu. Ver şunu. Terbiyesiz seni. Terbiyesiz gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Gel gel gel.
Ölüyorum.
Oğlum al adam gidiyor bir dakika dur. Et pişti mi?
Öleceğim.
Ye lan şunu. Ye lan şunu. Lan yemiyor musun oğlum? Bir dakika dur. Dur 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 dur.
Aa, kandırdım. Lan ya.
Ya Allah cezanı vermesin. Oğlum lan. Oğlum piyaslar nerede? Şeyler nerede lan? Ağrı kesiciler. Antibiyotikler. Buraya geldik ya. Ulan Sarp. Hadi bir tur daha çeviriyoruz Sarp. Bak şu an maçı olarak kazanıyor muyum? Yok iki kere yendim sen ya.
Evet.
Dur bakayım hadi. Arkadaşlar tekrar <laughs> geliyorum. Ulan Sarp. Oo terbiyesiz. Terbiyesiz. Kaçacağım. Kaçacağım. Kaçacağım sen. Ne yapıyorsun? <laughs> Hemen bak gidip orada şeyler bakıyor. Ne yapıyorsun sen? Hayırlı işler. Allah cezanı vermesin. Hep böyle gele kaç. Kaç.
Gel.
Kaç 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 kaç.
Kim kadar kaç oldu?
Taklitçiler kaçmayı başardık. Taklitçiler kaçmayı başardık. Taklitçiler.
Nereye kaçayım? Gel.
Ya Allah cezanı vermesin. Ya oğlum atla gelme ya. Ya ne kadar iğrenç bir şey ya.
Gel buraya.
Ya çok iğrenç bir şey bu ya.
Neredesin ya?
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Neredesin sen?
Arkadaşlar.
Deli bir şekilde kaçmayı başardık. Deli bir şekilde kaçmayı başardık.
Neredesin ya?
Oo, taklaya geleceğim, taklaya geleceğim.
Lan nereye gitti?
Şöyle bir taklaya gelelim. Oh. Evet, güzel arkadaşlar. Birazdan çok fena taklaya geleceğiz.
Ya ne demişsin ya?
<laughs> Oğlum o dildoyla beni dövemeyeceksin, dur. Bir daha gelmiyor.
Neredesin ya?
Bulamayacaksın sen.
Neredesin ya? Allah Allah.
Bu arada bu... Neyse bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Olmayacak yerime bulacaksın.
Gel buraya, gel buraya. Abi bildiğin bulamıyorum.
<laughs> Şimdi bu...
Bebe bebeğe bak nereye gitti ya?
Lan oğlum hadi. Ha, evet arkadaşlar. Tamam tamam yorumlarınızı okudum. Ee, tamam öleceğim de olsa. Bu anahtarı bulursak bu aracı çalıştırabiliyormuşuz. Yalnız anahtarı bulmamız lazım. <laughs>
Ya,
Taklaya geldi.
ya sen nerelerdesin ya?
Lan nasıl aldın boruyu? Hadi bir maç daha yapıyoruz. Son maç arkadaşlar. Kazanan alır abi.
Öyle mi diyorsun?
Aynen abi. Seni dildoyla döveceğim sen.
Ya seni.
<laughs> Vay. Hadi bakalım. Geliyorum Sarp. Geliyorum Sarp. Sarp geliyorum oğlum. Burada bir şey var mı? Dur bakayım ya. Lan. Oğlum bir dakika. Yok burada değil mi? Tamam. Yeah. <laughs> Lan oğlum alsana şunu.
Aa.
Lan oğlum. Ya bana girme oğlum ya. Zaten iğrenç bir şeysin. Gel buraya.
Aa.
Gel buraya gel buraya gel. <laughs> Sen neredesin? Sen neredesin oğlum? Oha. Neredesin lan? Ya terbiyesizlik yapma Sarp ya. O!
İşte bu! Çatalı elektrik prizine soktum, kendimi yaktım be! Anında win işte bu tagline.
Abi taklaya geldim.
Ya bir de öyle uğraş.
Ama nasıl dövdüm seni?
Ortamı kendimi öldürdüm bak, etrafta her şey savruldu.
<laughs> Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
Aynen.
Aynen çok fena taklaya geldik arkadaşlar.
Yaptım abi.
Neyse güzel bir bölümdü, bayağı eğlendik. Çok psikopat bir oyun arkadaşlar.
Evet.
Lütfen buradaki hareketleri kesinlikle evinizde denemeyiniz. Yani <laughs> harbiden psikopat bir oyun ya. Lan oğlum bu oyunu nasıl, hangi kafayla yaptınız lan siz? Terbiyesiz herifler.
Aynen.
Evet ama keyifli bayağı arkadaşlar. Böyle arkadaşlarınızla birlikte oynadığınız zaman gayet keyifli olabiliyor. Bu arada hemen sağ üstteki karttan Sarp'la oynadığımız çok farklı bir olay oldu. Onu da mutlaka izleyebilirsiniz. Kesinlikle süper bir video oldu arkadaşlar. Ee, o videoyu da sağ üstteki karttan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya gelmeyin.